Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Sihirli Annem ne zaman başlayacak onu size göstereceğim. Periliçe'den Masallar adlı Instagram'a giriyoruz. Ve Ayşe'nin şu mesajı alıyoruz.
Merhaba sevgili Sihirli Annem ailesi. Senelerdir hep söylenen şey gerçekleşti. Çok güzel bir haberim var size. Sihirli Annem'in filmine başlıyoruz. Çekimler Ağustos ayında başlayacak. on Ocak'ta da vizyona gireceğiz. Tanıdığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz bütün oyuncular biz bu filmde yer alacağız. Evet, sabırsızlıkla çekim tarihini ve vizyon tarihini bekliyoruz. O zamana kadar YouTube'da Periliçe'den Masallar kanalıma abone olup beni izliyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Bu arada ben a, bu yüzyılı galiba yanlış anladım. Arkadaşlar iki bin yirmi birde mi vizyona girecek hiçbir fikrim yok. Çünkü bu on yedi Temmuz iki bin on dokuzda başlayacak ve iki bin yirmide başlayacak galiba. Yani pek bir fikrim yok ama şu Pe-, Periliçe'nin resmi kanalından alınan açıklamaya göre yani iki bin yirmi birde kalmayacak diye düşünüyorum ben. Ama arkadaşlar ciddiyim, hiçbir fikrim yok. Yani iki bin, ben iki bin yirmi birde diye başlayacak diye düşünüyordum ama iki bin yirmide başlamadı. Şimdi bu videoda bu videoyu izleyelim mi?
Çok sevgili Sihirli Annem ailesi, fanları, sevenleri, hepinize merhaba. Öncelikle sizlere çok güzel bir yıl diliyorum. Birkaç ay önce size bir haber vermiştim. Sihirli Annem filminin çekileceğini müjdelemiştim. Hepimiz çok heyecanlanmıştık, çok sevinmiştik. Ama ne yazık ki çekimlere beş gün kala filmin ertelendiğini söylediler. Hepimiz çok üzüldük. Son aldığım duyumlara göre Nisan ya da Mayıs aylarında filmi çekecekmişiz. Son aldığım haber bu.
Arkadaşlar ve bu, bu videoda hangi gün gitmiş bakıyorum. yirmi iki Ocak'ta gitmiş. Yani çekimler o zaman başlayacak. Ne zaman video, video bakın. üç ay önce gitmiş YouTube'a video. Yani bu Nisan ve Mayıs ayında çekilebilir.
Çekilebilir. Ya çekilebilir. Ama ne zaman, hayır ben senin tövbe estağfurullah. Ama ne zaman vizyona gireceğini bilmiyorum arkadaşlar. Periliçe de bunu söylemiyor videoda. İzleyelim istiyorsanız.
Bilemiyorum. Ne merakla bekliyoruz. Umarım gerçekleşir bu sefer. Arada değişik haberler olursa, yeni haberler olursa bunları sizlerle paylaşacağım. Bu arada hepinize teşekkür borçluyum. YouTube'daki Periliçe'den Masallar kanalıma büyük ilgi gösterdiniz. Masallarımı severek dinlediniz, abone oldunuz. Teşekkür ederim. Yakınlarınızda da önerirseniz yine teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, Periliçe desteklerinizi bekliyor. Yeni haberlerde, güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet. Benim aklımdaki tek soru, en son bir en son iki bin on birde bir daha başladığında film on birinci bölüm değildi. on birinci bölüm ya da yirminci bölümlerde Zeynep Özkaya gidiyordu arkadaşlar. Ben bunu tüm Sihirli Annem yetkilerini yazdım. Instagram'daki. Yani Sihirli Annem bir, Periliçe'ye, Zeynep Özkaya, Nevra Sezerli'ye, Gizem Güven'e, Sihirli Annem'e. Yani normal işte yazdım hepsini arkadaşlar. Ee, yazdım. Hiçbir cevap vermedi. Bekleyeceğim cevaplarını. Yani ben aklımdaki tek soru, Zeynep Özkaya bir daha gelecek mi? Yani e, inşallah diyelim Sihirli Annem bir daha gelsin. Pek düşünmüyorum aslında Zeynep Özkaya'nın geri geleceğini. Çünkü arkadaşlar Zeynep Özkaya'dan şöyle bir şey var Zeynep Özkaya'nın gelmesi için. Onu gerçek annesi kaçırdı diye biliyorum ben. Yani öyleydi. Tek şu an istediğim Zeynep Özkaya'nın filmde olması. Yani Çilek karakterinin canlandırabilmesi. Çünkü en istediğim şey şu an. O olmazsa izlemem. İzlerim de çok sıkı, sıkı izlemem lan. Zeynep Özkaya olmazsa izlemiyorum. Çünkü Çilek karakterini istiyorum yani başkası olmasın. Zeynep Özkaya olsun. YouTube'dan da takip ediyorum bu arada. Lütfen oynasın yani, onu bir şey biri bulsun. Betüş bulsun. Betüş Perihan teyze hatırlasın. Biri hatırlasın. Sonra onu bulsunlar. Lütfen. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sihirli Annem yorumlarına, Sihirli Annem videolarının altına lütfen Zeynep bir daha başlarında Zeynep Özkaya olsun yazın. <laughs> Yani Gizem Güven falan olmazsa onları, onları da bir araştırdım. Ama onlar oynayacak diye biliyorum. Ben eski bölümlerden şey yaparak aldım arkadaşlar. Ama P C duydunuz. Yani Ayşen İnci duydunuz. Instagram'da tüm peri tüm şeylerle demişti galiba. Ama Zeynep Özkaya videolarında sihirliannemle ilgili bir şey demediği için ben o olmayacak diye tahmin ediyorum. Ve videomuzu sonlandırıyoruz.